Hoş geldiniz sevgili dostlar, merhabalar diyelim. Yengeç burcu için zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman izlerseniz o ana ait olacak. Haydi bakalım, niyetler tutulsun sizler için. Böyle kapattığımız kahve falıyla başlayalım. Evet, hızlı bir sonuç, hızlı bir gelişme, hızlı bir haberleşme olabilir burası. Şöyle gösterelim, gösterelim. Merak eden dostlarımız vardır. Şimdi iki kişi arasında yeni bir dönem başlıyor. Onu söyleyelim. Yeni bir sayfa açılıyor. Bu daha önce bir şeyler yaşadığınız, üstüne ekleyemediğiniz bir şeyleri ileriye götüremediğiniz bir kimseyle olabilir. Ama yine de şöyle kalp görüntüsü geldiği için duygusal bir bağ oluşturabileceklerini de düşündüm. Şimdi şöyle bir şey var aşağıda. Bir sandalye gibi, bir masa gibi bir görüntü. Pardon, masa değil, sandalye ve koltuk gibi. Ve iki tarafa ayrılmış insanlar. Bir şeylerin paylaşımı yapılamamış olabilir. Ve ilişki hayatınız, hani bir şeyler paylaşırken, yani bir mal mülk sorunu, bir parasal bir şey sanki sorun olmuş da gruplar ikiye ayrılmış, aile ikiye ayrılmış gibi. Ama sandalyenin o koltuğun diyelim bir ucundan bir grup tutmuş, diğer ucundan diğer grup tutmuş. Halen bir şeyler için hak iddia eden iki taraf var. Bir şeyleri sonuca ulaştıramayan iki taraf var. Ama aşağıdaki şey bozulmamış. Yani o bölüşülmeye çalışılırken, paylaşılmaya çalışılırken daha bozulmamış, topluluğunu koruyan, belki satışı yapılmayan bir şey de var olabilir. Öylece duruyor yani. Ve burada hani bu kişilerle aranda şu an mesafe olmuş olabilir. İşte konuşmuyoruz, görüşmüyoruz şeklinde. Ya da bir şeylere karşı çıkan bir aile grubu olabilir şuradaki ilişkiye. Yine kültürel bir takım farklılıkları olan iki aile vardır, bir araya gelemiyordur. Böyle bir şey var. Ama bir taraf daha böyle mal varlığı daha fazla şekilde çıktı. Daha böyle her şeylerini tamamlamış gibi. Diğer taraf biraz daha bu gruba göre daha az sayıda böyle bir şeyleri var diyeyim. Ama bunların da bu tarafın da nesi var biliyor musunuz? Sanki şöyle bir koçları var. Muratları buradan bir şey almaksa ya da muratları birlikte olmaksa bu iki kimsenin ya da bu grubun ya da işte ne düşünüyorsanız da ona göre bir Niyet dilediyseniz yani böyle koçunuz, koç gibi böyle her şeyi mevcut. Bu tarafta geldi. Yani muradını almak, buradan muradını almak, bu kimselerden hakkını almak anlamını taşıyor. Şimdi ileri gitmek ya da başka bir tarafa geçmek istiyorsun. Önünde şöyle kocaman bir kaya var. Arkasında kalmışsın. Yani çözümler arıyorsun burada. Hani ilerisini geçebilmek, bir şeyleri ileriye götürüp yaşamak ya da hani seviye atlamak diyelim. Ya da bir şeyler yaparken o önündeki engeli zaten hissediyorsun. Her seferinde gelip buraya çarpıyor gibisin. Ama çeşitli çözüm yolları üretmek var. Yani buradan o kayanın kenarından hemen bir yol belirmiş. Yani bunu sen kendin oluşturmuşsun düşüncelerinle. Yani sezgisel bir çözüm bulunacak olabilir. Belki düşünsel bir çözüm bulunacak olabilir. O engeli aşacağınıza yoralım. Kalpte bazı tezatlar var. Kalp bazı tezatlar içerisinde. Yapayım yapmayayım ya da istiyorum istemiyorum eylem düşüncesinde, duygusunda diyelim. Beyin, kalp. Böyle bir şeyler var. Bunlar sizde ikilem yaratıyor olabilir. Yine bakın bir şey çıktı. Araba üzerinde bir insan var. Ve her şeyini toplamış vaziyette çıktı. Şey olabilir. Taşınma, yer değiştirme, böyle yeni bir kişiyle tanışmak da olabilir gittiğiniz yerde. Çünkü önünüzde çok değişik insanlar çıktı. Ama bir yolculuğu gösteriyor sizin için. Ya da hayatınıza girecek, bakın tam şurası. Gidiyorsunuz. Hayatınıza girecek bir hareketliliği gösteriyor. Evet, bekliyoruz. Şöyle güzel güzel aksın bakalım. İki tane böyle güzel niyet var. Birincisi bu taraftan geldi. Soru işaretleri çıktı. Soru işareti yaratan bir konun var. 8 rakamıyla evlenmek isteği olan ya da evliliğindeki bir şeyi, bir sıkıntıyı geçirmek isteyen bir insan var. İlişkisini sağlam tutmaya çabalayan bir insan var. Ama bazı olaylarınız da yani yol boyunca, o çizgi boyunca 3 yazıyor. 3, 3, 3, 3, 3 yani gidiyor öyle 3. Maddi şeylere dayanıyor gibi. Maddi bir beklentiniz olabilir. Bu aralar maddi anlamda hırslanmış da olabilirsiniz. Beklentiye de girmiş olabilirsiniz. Hani şuradan gelirse şuradan istedim ya da işte bir şekilde ulaşabileceğim bir para var burada.
Kafa bölgenizde bakın şimdi kafa bölgenizde bir yani toplu bir görüntü var. Bu demek oluyor ki düşünsel anlamda çok çaba veriyorsun. Çok düşünüyorsun. Sonrasında boğazına inen bir görüntü o toplu şekilde olan görüntünün. Evet düşünüyorsun, tasarlıyorsun ama hani bunu belki hani bir kişi ise bu ya da bir ortamdasın. İfade edemiyorsun. Kendini ifade etmek için aslında uygun ortamlar bulamıyor gibi çıktınız. Ama konuşulamayan ne varsa, düşüncede kalan ne varsa konuşulacak ve harekete geçecek ondan sonra insanlar. Eylem var. Eylem vakti hafta içi, pardon. Artık niyetlendiniz tabii ki. Hangi zamana niyetlendiyseniz bugünden başlayarak zaten, şu andan başlayarak zaten harekete dökebilirsiniz diyelim kısacası. Ama 3 rakamları da çıktı ya, işte 3 gün 3 haftayı da vade verebiliriz. O düşünceler eyleme dökülecek. Evet, hadi bakalım. Eril dişilden de alayım.
<clears throat> Şimdi şuradan başlayalım sevgili dostlar. Birazcık bastırılan duygular var, düşünceler var. Ya da hani dedik ya, düşünceler ifade edilemiyor, konuşulamıyor, bir şeylerle anlaşılamıyor. Bastırılan şeyler var kısacası. Burada böyle bir görüntü geldi. Kendinizi belki iyi ifade edememekten kaynaklı, iletişim kuramamaktan kaynaklı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Burada böyle bir şey gözüktü. Şimdi seni kısıtlayan bazı şeyler var. Belki hani kaderimde tam da sıkıntılı bir, kaderimin tam sıkıntılı bir döneminde sizi dinliyorum diyor olabilirsiniz. Bakın burada bir kısıtlılık hali var. Bir tutukluluk hali var. Veya korku, çekingenlik nedeniyle kendini kısıtlama var. Bakın sürekli gezinen bir düşünce var içinizde, duygular var. Bir kafanızda, bir boğaz bölgenize iniyor. Ama henüz yapılamayan, konuşulamayan şeyler var. Ama o kısıtlama evresi ise herhangi bir şeyden dolayı artık o hareketlerinizi kısıtlayan durum her neyse zamanla aşılacak diyor kartlarım. Gelip geçici bir hastalığa işaret. Yani şu an bir rahatsızlık yaşıyorsan inşallah kalıcı değil diyelim. Sabır ve dikkat gerektiren meseleleriniz var. Belki tam da şu an dayanıklılık göstermen gerekiyor. Bunu söyleyelim. Evet. Ve yeni başlangıçlar için bakın ön koşullar oluşuyor artık. Burada çok güzel bir haber ve mükemmel bir başarı, zafere giden bir durumunuz var. Kupa kaldırılmış, kupa sizin. Demek ki başarmışsınız. Yani sizde olan belki sıkıntıları atlatıp başardınız. Belki bir kişiyle böyle yollarınızı birleştirecek de olabilirsiniz. Neden? Yani başarı senin için şu an neyi ifade ediyorsa. Orada bir takım durumlar da anlattık. Alma verme dengesinin bozulduğu bir süreç olabilir. Onun için böyle bir çaban olabilir. Burada yollarını birleştiren, ortak paydada buluşabilen insanlar var. Bir kısmınız böyle duygusal olarak coşacak gibi, hani aşk arayan, duygusal anlamda bir şeyler arayan ama yine aşk aramayıp böyle kalbinin atmasını isteyen, heyecanlanmak isteyen, sevinmek isteyen dostlarımız için de yine tabii ki sizi bu ayara getirecek durumlar var. Neden? Bir ölüm kartı, bir aşıklar kartı.
Yani buradaki kart tekrardan dirilişi söylüyor aslında. Bunu söyleyelim. Ve şurada öyle özel bir kart gelmiş ki. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. İşte tam da bu. Belki işte o alacaklar, parasal durumlar bakın elinizde. Uzatılıyor bir tılsım. Güzel bir başlangıç, bir iş belki kapısı. Maddi getirilerin çok maddi getirilerinizin çok olması. Bunu söyleyelim. Evet, rüyalarımda seni görüyorum. Şimdi yollarımızı çoktan ayırdık. Ya da işte bir parça bana arkasını döndü ya da ben ona arkamı döndüm. Böyle bir olayı kendi akışına bıraktık diyorsanız ve halen bilinmeyenler var bakın bu ilişki için. Ve bu insan kederli olarak çıktı. Onu kısıtlayan bir hal üzerine gelip gidiyor. Bu bir yerde tutuklu kalması gibi, bir yerden çıkamaması gibi. Kendi düşünce alanından, kendi o yarattığı korkulardan çıkamaması veya tam bağımlı bir insan, bağımsız bir insan olmayabilir. Yani özgür bir insan olmayabilir, evli bir insan olabilir. Böyle bir insan var gibi çevrenizde. Sadakatle bekliyorsun. O köprüler bakın formunu koruyor. Ve orada bir görüntü gösterdik. Hani bir sandalye gibi bir şey var. İki insan burada farklı durumlar yaşıyor. O sandalye hiç bozulmamış dedik. Yani burada yine köprü şeklinde belirdi. Aranızdaki o irtibat her ne kadar o iletişim güçsüz olsa da, bazı şeyler konuşulmasa da sanki sezgisel olarak bu iki insan birbirini anlayabiliyor. Ve bir zaman sonra yollarını birleştirmek için ya da tekrar bir süreç başlatmak için böyle aynı anda aynı şeyi isteyecekler. Bunu söyleyelim. İletişim zaten şu kartla birlikte, şu kartlarla birlikte destekleniyor. Her türlü iletişim artıyor. Evet sevgili dostlar, sizler için böyle bir yorum yaptık. Tabii ki keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.